Arkadaşlar, her sıfır içinde yoğunlaşmış bir barındırmaktadır. Peki arkadaşlar, herhangi bir yine şuna benzer bir aldık. Fakat bu bölündüğü zaman gerek hacimsel olarak gerek enerjisel olarak belirli bir boşluğu doldurmuyor. Sadece bölündüğüyle kalıyor. Eğer bu birde böyle bir potansiyel yoksa arkadaşlar bu artık bir bütündür. Bir bütündür. Yani ortada bir sıfır yoktur. Yine şöyle bir örnek verebiliriz bunlar hakkında. Örneğin lise düzeyinde yapılan bir matematik sınavında lise öğrencisi sıfır alabilir. Fakat ilkokul öğrencisi sıfır alamaz. Neden? Çünkü lise öğrencisinin yüz alma kapasitesi vardır. Bunları şu şekilde ayıralım, karışmasın. Fakat ilkokul öğrencisinin yüz alma kapasitesi yoktur. Yani bir boşluğun sıfır olabilmesi için içini doldurabilecek bir potansiyelin olması gerekir. Bu lise öğrencisi yüz üzerinden yüz aldığı zaman ne olur? Bu artık bir bütün olur. Arkadaşlar şu kısma bir de bu şekilde bir örnek vermek istedim. Arkadaşlar bu yoğunlaşmış bir kavramını herhangi bir yerden okumadım, duymadım. Bu yoğunlaşmış bir ismini ben verdim. Çünkü bir ve sıfır bana göre ayrılmaz bir ikilidir. Örneğin ben bir genel kültür olarak söyleyeyim. Arkadaşlar sıfır ve bir rakamlarına dijit denir. Dikkat ediniz. sıfır ve birin birlikte kullanılması neyi başlatmıştır? Dijital çağı başlatmıştır. Burada sıfır ve bir birlikte kullanılmış. Bu sıfır akım yok anlamındadır. Bir akım var anlamındadır.
Yani bizim kullanmış olduğumuz bilgisayarlar sıfır ve birin birlikte kullanılmasının bir ürünüdür. Bakınız bu işlem lise yıllarında benim çok kafamı karıştıran bir işlemdi. Yani sonsuz tane sıfırı topladığımız zaman neden sıfır etmiyor? Eğer sıfır bir boşluksa sonsuz taneyi topladığımız zaman da bir sıfır olması lazım. İşte arkadaşlar sıfırın içerisinde bir yoğunlaşmış birin olduğunu kabul edersek bu işlemi anlıyoruz. Yani sıfırın içerisinde bir yoğunlaşmış birin olduğunu kabul edersek sonsuz tane sıfırı topladığımız zaman bu yoğunlaşmış sonsuz tane yoğunlaşmış birleri de toplamış oluyoruz. Tabi bu durumda bu işlem sıfıra eşit olmuyor. Belirsiz bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Arkadaşlar zaten ben de bu yoğunlaşmış bir kavramını bu işlemi anlamak isterken aklıma geldi. Çünkü biz sonsuz tane sıfırı topladığımız zaman belki de bu yoğunlaşmış birleri de toplamış oluyoruz. Bu yoğunlaşmış birler belki de bir sayı ediyorlar. Belki de etmiyorlar, bilmiyoruz. Yani tamamen belirsiz bir durum oluyor. Arkadaşlar her sıfırın yoğunlaşmış biri var dedik. Ve bu biri kendi sıfırına böldüğümüz zaman da sonsuz çıkıyor. Arkadaşlar her sıfırın yoğunlaşmış biri farklı olabilir. Bir yoğunlaşmış biri sıfıra böldüğümüz zaman da her yoğunlaş biri her yoğunlaşmış birin son, kendi sonsuz da farklı olabilir. Örneğin sıfır, bir, iki, üç diye sayılar gidiyor. Sonsuza kadar gidiyor. Burada sonsuz tane sayı vardır. Şu sıfırı düşünelim. Burada bir bütün var. sıfır ile bir arasında da yine sonsuz tane sayı vardır.
Örneğin şu kısmın sıfırıyla şu kısmın sıfırı bakınız farklı. sıfır, bir, iki, üç yani sıfır ile üç arasında da sonsuz tane sayı var. Bir bütünün içerisinde de sonsuz tane sayı var. Arkadaşlar bunu anlatmamın sebebi sıfır bölü sıfır belirsizliğini bu yoğunlaşmış birlerin farklılığıyla açıkladım. Yani şöyle örnek verecek olursak çok iyi bir tarih bilginiz var ve bu bir tarih sınavında yüz alma kapasiteniz var. Yani neydi? Bir boşluğun sıfır olabilmesi için içini doldurabilecek bir potansiyelin olması gerekir demiştik. Arkadaşlar çok iyi bir matematik bilginiz var ve yine bu matematik sınavından yüz alma kapasiteniz var. Bakınız şimdi bu sıfırı bu sıfıra bölüyorum. Şimdi bu durumda bakın burada ne yapıyorduk? Bir yoğunlaşmış biri kendi sıfırına bölüyorduk ve bu yoğunlaşmış bir bölünerek kendi sıfırının içerisini dolduruyordu. Şimdi arkadaşlar böyle olduğu zaman biz bakın bir tarih bilgimiz var. Şu yoğunlaşmış bir bu. Ve biz bu tarih bilgimizle şu sıfıra bölüyoruz. Yani matematik sınavından yüz alabilir miyiz? Bakın bu durumda ne oluyor? Belirsiz oluyor. Yani biz tarih bilgimizle matematik sınavından yüz alabilir miyiz? Bakın ortada bir belirsizlik söz konusu. Arkadaşlar ben sıfır bölü sıfır belirsizliğini sıfırların içerisinde farklı yoğunlaşmış bir olabilir fikrini yürüterek açıkladım.